Üsküdar'ın en ünlü, en lezzetli ve en uzman ekibinin bulunduğu kebapçı dükkanındayız. Burası adeta bir lezzet ortamı, lezzet dünyası. Şu anda Üsküdar Meydanı'ndayız ve Urfalı Kasım Usta'ya biraz sonra misafir olacağız. Ciğerlerin tadına bakacağız, Adana kebabın tadına bakacağız, nefis açık ayranı içeceğiz ve bunun yanında tabii ki çöp şiş ve ciğer şiş yiyeceğiz.
Ya kebap çeşidi olarak iki çeşit kebabımız var. Birisi Adana, birisi ciğer. Yanında sakatat olarak yüreğimiz var. Özel soslarla tavuğumuz var. Aynı şekilde çöp şişimiz var. Bu şekilde. Yani şimdi herkes uyurken e, sabahları biz mezbahaneye gidiyoruz. Kendi kuzularımızı kendimiz seçiyoruz. Şuna dikkat ediyoruz. Kuzunun on beş kiloyu geçmemesi lazım. Yani çünkü o zaman daha çok güzel lezzeti oluyor. Aynı şekilde ciğerleri de o şekilde e, kendimiz seçiyoruz, alıyoruz. En önemli şey çatalınızı böyle Adana'ya vurduğunuz zaman tabiri caizse bulgur dediğimiz şekilde dağılması lazım. Eğer dağılmazsa bilin ki yani size başka kötü etler yediriyorlardır. Kuzu zaten on beş kiloyu geçtikten sonra biraz sertlik oluyor. Ondan dolayı biz her zaman on beş kilonun altını seçiyoruz. Kuzunun güzel yerlerinden, döşünden, butundan çöp şişimizi çıkartıyoruz. Aynı şekilde kuzu kuyruk da içine koyuyoruz. Bu şekilde Adana kebabımızı çıkartıyoruz. Kebabı pişirirken çok ağır olmayacak, çok da hızlı olmayacak. Eğer hızlı olursa direkt hemen suyunu, yağını bırakır, bir lezzeti kalmaz. Çok ağır olursa da aynı şekilde orta ateşte güzel bir şekilde bir tarafını on on beş saniye beklettikten sonra döndürüp ondan sonra ikinci tarafını pişirmeye devam ediyoruz. Ee, bazı kömürler var çok böyle hızlı geçiyor. O yüzden e, bizim işimize yaramıyor. Biz normalde meşe kullanıyoruz. E, ayrıyeten bazen Küba kömürü de kullanıyoruz. Çok güzel aslında ızgarada olması gereken bir kömür. Gerçekten etlere lezzet veriyor. Kebabı yerken yani acılı ezme olmazsa olmazlarının bir tanesi. Biz zaten sumaklı soğanımız var. Aynı şekilde maydanoz, nanemiz var. Yani e, kebabın yanında yenilebilecek her şey bu iki tabakta mevcuttur.
Eskiden çırağın ustaya, ustanın da çırağa saygısı vardı. Ama şu an öyle bir şey yok. Gerçekten artık herkes elli kuruşun hesabını yapıyor. Kar etmek peşinde. Yani kötü et kullanıp ucuza satıp aynı şekilde para kazanmanın peşinde. Ama bizim ustalarımızdan gördüğümüz şekilde en iyi eti alacaksın. üç lira beş lirasına bakmadan güzel yemekler insanlarımıza yedireceğiz inşallah. İnsanlar damak zevkleri, bizim zaten Türk milleti o şekilde damak zevki çok yüksektir. Hem başka yerde yediği zaman zaten aradaki farkı görebiliyor. O yüzden fiyat farkına bakmadan geliyorlar bize.
Ee, gece hastaneden geliyordum on birde, Marmaray durağında indim. Burayı kokluya kokluya kokusuna geldim yani. Çünkü o lezzet kokusu vardı. Çok karnım açtı. beş yıldır da sürekli haftada en az bir defa da olsa şehir dışından gelen misafirlerimi gözü kapalı getirebiliyorum. Damak tadımıza zaten biz düşkünüz Antepli olarak. Ben damak tadımı burada buluyorum yani.